F P S oyunlarında profesyonel olmanın ipuçları. Doğru ekipman, hassas bir fare, hızlı bir klavye ve kaliteli bir kulaklık, performansınızı artırır. Hassasiyet ayarları. Fare hassasiyetinizi kendinize uygun şekilde ayarlayın. Düşük D P I, daha isabetli hedef almanızı sağlar. Harita bilgisi. Oynadığınız haritayı ezberleyin. Dar geçitler, gizlenme noktaları ve avantajlı konumları öğrenin. Refleks geliştirme. Aim trainer uygulamalarıyla reflekslerinizi hızlandırın ve nişan alma yeteneğinizi geliştirin. Takım oyunu. Takım arkadaşlarınızla iletişim kurun, rollerinizi iyi belirleyin ve birlikte hareket edin. Pratik. Düzenli olarak antrenman yapın. Oyun içindeki özel modlar veya bot maçlarıyla yeteneklerinizi geliştirin. Unutmayın, profesyonel olmak sabır ve çalışma gerektirir.